Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim reçetemle tepsi kebabı yapıyorum. İlk olarak patlıcanlarımızı tuzlu suda biraz bekletelim ki acısını alsın. Malzemelerimi aşağıya detaylı olarak yazacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımı kenara koydum arkadaşlar ve diğer malzemelerimi sırayla çok büyük olmayacak şekilde kesmeye başlıyorum. 4 diş sarımsağımızı küçük küçük kesiyorum. İsterseniz rende de yapabilirsiniz. 500 milim suya 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kesme işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi uygun bir fırın tepsisinin içine tüm malzemelerimi karıştırarak yerleştiriyorum ki malzemelerim birbirine geçsin ve tadını daha güzel versin. 180 derece önceden ısıttığım fırınıma tepsi kebabımı yolluyorum ve ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyelim.
Evet arkadaşlar, benim reçetemle tepsi kebabım pişti. Fırında ağır ağır 40-45 dakika çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı, videolardan hemen haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.